Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, pazartesi günü etkinlikleri geldi. Etkinliklere geçmeden önce öncelikle bir Cristiano Ronaldo'nun kampanyasıyla alakalı bir bilgi aktaralım. Ondan sonra top açılımımıza geçeceğiz. Ronaldo'nun gördüğünüz gibi arkadaşlar bu maili zaten hepiniz görmüşsünüzdür. Bu hafta Iconic Moment Real Madrid geliyor ve Cristiano Ronaldo da özel bir temsilci olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir gün önceki videomuzda da zaten bahsetmiştik Real Madrid'in gelme olasılığı tek olacağını ve Cristiano Ronaldo'nun da içinde olacağını. Ayrıyetten kulüp selection'lardan bahsetmiş. Zaten bunu da bildiğimiz bir bilgiydi. Burada özellikle 5 yıldızlı yetenek avcısı Cristiano Ronaldo'nun şimdiye kadar oynadığı her kulübün mücadele edin demiş. Bir kampanya getirmiş. Hemen gösterelim arkadaşlar. Burada anlatacağımız başka market güncellendi. Bir göz atalım hemen. Markete de göz atalım. Dzeko'yla şey eklenmişti zaten. Odegaard biliyorduk zaten bunları arkadaşlar. Bir gün önce değerlendirmiştik. Etkinlik kısmında da 5 yıldızlı yetenek avcısı şeyi var arkadaşlar. Etkinliği var, challenge var. Bilginiz olsun. Burada da maksimum maç sayıları var. Juventus veriyor tekrar. Juventus 3 tane. Toplamda kaç tane veriyor? 5, 6 tane de yetenek avcısı almış oluyorsunuz arkadaşlar buradan. Ayrıyetten round 1 başladı bu hafta. Toplamda 2 tane maç day gelmiş. Round 2'yi zaten biliyorsunuz. En az 2000 puan topladığınızda Cuma günü ayrıyetten bir tane daha maç day açılıyor arkadaşlar. Puanı kazanabileceğiniz bilginiz olsun. Rashford hediyemiz geldi. Rashford hediyemizi de şöyle alalım. Al diyelim arkadaşlar. Rashford hediyemizi de aldık. Onu da açacağız. Hemen top açılımına geçelim bakalım. Asıl önemli olan yer bizim için top açılımı. Toplamda 5 tane kulüp selection geldi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Arsenal, Roma, Monaco, Galatasaray, Juventus. Juventus, Galatasaray ve Monaco'dan ben top açacağım. Arsenal ve Roma'dan top açılımı yapmayacağız arkadaşlar. Öncelikle zaten Monaco'dan sadece Badiashile için top açılımı yapacağım. Onu bulmak çok istiyorum. Badiashile 97 genel derece oluyor ve muazzam, yani söyleyemedim bile. Muazzam özelliklere sahip oluyor gerçekten. Önce oradan başlayacağız. Galatasaray'dan da zaten 3 hakkımızı kullanacağız. Marcao, Muslera ve Gedson için. Juventus'tan da tabii ki gururumuz Merih Demiral. Bakalım bulabilecek miyiz? Çok istiyorum. Sizler de buralardan top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimleri buldunuz? Yorumlarda yazmayı. Hemen başlayalım Monaco'dan. Bismillah dedik.
My Club parası. Başladık. Topumuz gelsin. Badiashile eğer tek atarsak arkadaşlar bir daha Monaco'dan açmayacağım. Bakalım. Tek atmamız tabii ki biraz zor ama her bir oyuncu 20 numara değil sanırım. Bu yapamadım ama bir stoper geldi. Yine başka bir stoper daha geldi ama istediğimiz değil tabii ki. Badiashile vermez misin? Badiashile vermez misin? Badiashile için 3 My Club parasını buraya feda ediyoruz arkadaşlar. Heyecanlıyız bakalım. Badiashile numara Ben Yedder mi? Lazım aynen. Ben Yedder geldi. Son hakkımız kaldı. Monaco'dan Badiashile için son hakkımızı da kullanacağız. Sasi gelmişti zaten. Açalım bakalım. Son hakkımız Monaco'dan gelsin bak. Heyecanla bekliyoruz. Badiashile'yi bulabilecek miyiz acaba? Geldi maalesef. Yani eğer Badiashile bulan varsa arkadaşlar gerçekten muazzam bir stoper. Diop geldi ofansif ortada. Bunların max seviyelerine hiç bakmamıştım arkadaşlar. O yüzden daha sonra değerlendireceğim. Şimdi Galatasaray ve Juventus'tan devam edeceğiz. Öncelikle kimden başlayalım? Juventus'tan başlayalım. Merih Demiral. Cristiano Ronaldo'yu tabii ki istiyoruz. Ama önceliğimiz tabii ki Merih Demiral. Haydi bakalım. Dedik tekrardan. Acaba Merih'i bulabilecek miyiz? Kartı gerçekten çok güzel. Merih Demiral. Merih Demiral. Haydi bakalım. 28 numara mı? Tek atıyoruz be. Merih Demiral'a tek atıyoruz. İşte bu be. Merih Demiral. Demir adam geliyor. Çok da iyi oluyor. Muhteşem oldu gerçekten. Şimdi Cristiano Ronaldo için iki hakkımı da kullanacağım. Merih Demiral'ı bulduk. Harika oldu be. Gerçekten. İkinci hakkımız gelsin bakalım. Merih Demiral'dan sonra bir Cristiano Ronaldo. Badiashile'yi vermedin bize. Bir Cristiano Ronaldo. Beyaz kramponlu. 7 numara mısın? Aa, yine Merih Demiral geldi. Bak şimdi başkasına bir tane vermez. Belki birçok arkadaşımız bulmak isteyecek. Belki bulamayacak. Bana iki tane <laughs> geldi Merih Demiral. Hadi be, Cristiano Ronaldo'yu da vermez misin bana be?
Özelliklerine bakalım. Başladık. Haydi bakalım. Topumuz geliyor Juventus'tan. Galatasaray'a geçeceğiz daha sonrasında. Mavi kramponlu, hafif esmer tenli sanki. 13 numara Ronaldo değil. Danilo mu? Danilo olsa benzettim. Maalesef Ronaldo'yu bulamadık ama önemli değil. Merih Demiral'ı bulduk arkadaşlar. Hemen Galatasaray'a gelelim. Galatasaray'dan da birinci hedefimiz Muslera. Daha sonrasında Marcao. Daha sonra da Gedson. İşte bunlardan birisi gelmese de Mustafa Muhammed olabilir. Haydi bakalım. İlk topumuz gelsin Galatasaray'dan. Baş dedik. Marcao, Muslera. Gittik. 3 numara Luyindama mıydı? Yok, 30 numaraymış. Ha, Mustafa Muhammed geldi. Top başka yoktu sanırım. Bir de Gedson vardı. Bir Mustafa vardı sanırım, değil mi? Oo, Mustafa Muhammed geldi. Dedik takımımıza. Tamam. İstediğimiz oyunculardan bir tanesi geldi. Geriye Muslera, Gedson ve Marcao kaldı. Haydi bakalım. Anlaş dedik tekrardan. 3 tane de altın top varmış ya Galatasaray'da. Gedson'u siyah top yapabilirlerdi bence. Yapmamış. Bir siyah top, sol ayaklı. 5 numara sol ayaklı kim vardı ki? Numara Marcao. Çok iyi. Louis şeyi bulamadık. Badiashili'yi bulamadık. Marcao'yu bulduk be. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Son hakkımız, Muslera'yı vermez misin? Haydi Muslera. Muslera'yı vermiyorsan da Gedson'u. Tekrardan son hakkımız. Hakkımız lütfen Muslera'yı ver. Vermedi. Luyindama'yı da mı bulduk? Harbiden iki stoperi de bulduk galiba. Luyindama mı? Aynen, iki stoperi de bulduk arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç bir top açılımı oldu. Galatasaray'dan Muslera'yı bulamadık. Sağlık olsun. Hemen geriye gelelim. Badiashili'yi de bulmuş olsaydık gerçekten bizim için 4 dörtlük bir top açılımı olacaktı. Hemen şöyle bakalım. Merih Demiral 2 tane. Marcao, Luyindama. Hemen şunları bir max seviyelerine basalım bakalım. Öncelikle Merih'ten başlayacağım. Burada var mı yokmuş. Marcao'yu bir maxlayalım hemen. Dedik. Binlik ateşleyelim Marcao'nun şey.
Böyle ilerle dedik. Çok güzel oldu be. Dediğimiz oyuncular geldi. Merih Demiral, Marcao, Ronaldo'yu bulamadık. İstediğimiz bir de Badiashili'yi bulamadık. Badiashile de gerçekten muazzam bir oyuncu bu arada. Arkadaşlar mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Yetmedi. 6 tane 3 bastık. Çektir. Biraz daha basalım 3 yerden. Bir tane daha bastık. Hafif gelecektir herhalde. Aynen. Marcao'yu seviyesine bastık. Devam edelim. Merihlerin bir tanesini bir antrenör yapalım. Al, sağlama güzel oldu be. Merih Demiral ve Marcao ikisini birden bulduk. Marcao'nun özelliklerine bakmadık. Hemen bakacağım arkadaşlar. Ozan Kabak'ı da bulsaydık çok güzel olurdu. Kaç yaptı? Oo, direkt maxladı ha. Bastığım Merih Demiral direkt maxladı. Merih'in özelliklerine bir bakalım. Diyoruz zaten az çok da 1.22 top kontrolü çok iyi, 84 ya. Alçaktan güzel. 93, hızı 87. Güzel teması 96. Ofansif farkındalık 90. Kazanma 95. Ya zayıf ayak yeteneği de var. Akrobatik uzaklaştırma. Mücadele ruhu. Harika. Marcao'ya da bir bakalım özelliklerine. Marcao bakalım. Bunun da yüksekten pası iyiymiş. Hızı standartlarda ama hızlanması çok. Dönmesi güzel olur. Güzel teması, defansif farkındalık geriye göre düşük ama top kazanmasını biraz, yani şu dengeyi çok yanlış mı yapmışlar anlamadım ama ha değil. Hemen Mustafa'yı da ya da 42 bir tane de 3 Max'la bir genel derece oldu. Elimizde Falcao'muz da var arkadaşlar. Ofansif farkındalık 90, 89 değil, güzel.
Özellikleri de varmış. Ben Luyindama'yı da bir ondan sonra videomuzu noktalandıralım. Sırayı bulamadık. Badiashili'yi bulamadık. Cristiano Ronaldo'yu bulamadık. Luyindama da direkt geldi. Luyindama Marcao'dan biraz daha hızlı. Böyle gözüküyor özellikleri. Hava hakimiyeti çok varmış. Güzel temaslı. Gayet güzel ya. Bakalım başka max diyeceğimiz gerek yok. Mary, Mustafa Muhammed, Marcao, Luyindama fena değil. Güzel bir top açılımı oldu benim için arkadaşlar. Umarım sizler için de güzel bir top açılımı olmuştur. Tabii ki bu oyuncuları değerlendireceğiz arkadaşlar bir maç içerisinde. Umarım sizler de istediğiniz olmuşsunuz. Umarım video görüşmek üzere.